İleriyi tarıyorum.
Açılmıyor ki köpek oğlu köpeklerde.
Ses veriyor ses.
Ayakta kalan son.
Hile hile.
Çok yavaş. Spike ortada düştü.
Şeyin üçlemeyin.
Hadi hadi.
Biri sağdan.
Bir düşman
Hızlı hızlı.
Hayır.
Olsun, çözdük. Nereden öldün?
Abi girin B'ye girin. B'ye gir, B'ye gir.
Nasıl gireceğim?
Yarram Kemal'le harbi oynanmaz kanka. Bunu almayın ya. Ne olur oynamasın ya. Hala ok atıyor kanka. Ne olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak yaptığına bak kanka ya.
Spike B'de düştü.
Sus ve odaklandım. Sus.
Kanka bunu almayak. Ne olur almayak ya.
Kanka sus demiyor mu? Sus. Duymuyorum, ses alamıyorum, bir şey yapamıyorum.
Kanka jett hile. Ananı götünden sikerim seni jett.
Kemal, Kemal ölüm var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi gitti ki kafam gitti ki yani. Hiçbir şeyden hiçbir şey duymuyorum ki, o atıyor.
Orbu bana bırakın. Orbu bana bırakın.
Burası dikkat.
Adam ne yapmasın.
Bu çocuğunu gördünüz değil mi?
Görüş sağlıyorum.
Ve sabahtan beri bunu anlatıyorum.
Dolduruyorum.
Uç bakalım.
Niye girdik ki böyle?
Ben bilmiyorum ki abi. Kendi amına koyayım bir...
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay bak Eray'ı par...
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah kızdım hadi, ama. Hadi hadi. Güç kalmadı.
Kanka bu Kemal'le bu oyun falan oynanmaz.
Ağrıdı, başım ağrıdı ya. Başım ağrıdı ya.
Peki o Çamur orospu çocuğu ez yazıyor ya.
gücüm var.
Kanka mal.
Oğlum.